Şimdi günümüzde bir Diyanet İşleri Başkanlığı vardır. Bu kurumun seksen beş bin camisi vardır. Ve bu camilerin hepsinde İslam anlatılıyor. Ve bir de dini eğitim veren kurumlarımız var, okullarımız var. Türkiye'de şu anda sekiz yüz elli üç tane İmam Hatip okulu vardır. Ha, bunlar da dini eğitim veriyor. Bu okullarda şu anda bir milyon öğrenci vardır. seksen altı tane de Türkiye'de İlahiyat Fakülteleri ve İslami İlimler Fakültesi. Ha, bütün bu kurumlar İslam'ı anlatıyor. İlave olarak bir takım dini dernekler, dini vakıflar, bunlar da üyelerine İslam'ı anlatıyor.
Vakıflar
Ve bir de ayrıca cemaatler vardır. Bunlar da müntesiplerine İslam'ı anlatıyor. Yani irşat çok büyük bir yoğunlukla icra ediliyor. Bu hizmetler yapılıyor. İslam anlatılıyor. Dışarıdan bencileyim bazı insanların bir şey anlatmasına gerek var mı? Olmaması gerek.
olmaması lazım <laughs> kesinlikle.
Hiçbir devirde olmadığı kadar bütün televizyon kanalları dini programlara yer veriyor. Ben bu yaşa geldim. Hiç bu yoğunlukta İslami neşriyatın radyolarda ve televizyonlarda yapıldığına şahit olmadım ben. İslam'ın amacı nedir? İnsanları ıslah etmek. Ve İslam da Kur'an-ı Kerim'in ayetiyle sabittir ki İslam anlatıldığı takdirde mutlaka insanları ıslah eder.
Evet.
Sure Zariyat ayet elli beş. Ne buyurur Cenab-ı Allah? Ve zekkir fe inne zikra tenfe'ul mu'minin. Siz öğüt verin, İslam'ı anlatın. Çünkü bu öğüt mutlaka Müslümanlara fayda verir.
Fayda verir, evet.
Bu kadar yoğunlukta İslam anlatıldığı halde bu insanlara bir şey veriyor mu? Şimdi ona bakalım. on sene içinde suç olayları yüzde dört yüz otuz dört artmıştır. Yani yerinde saymamıştır. Geri gitmemiştir. Bu toplum ıslah olmamıştır.
Evet.
Bu suç olayları ne kadar artmıştır? Yüzde on değil, yüzde yüz de değil, yüzde dört yüz otuz dört artmıştır. Bütün bunlar neyi anlatıyor?
Evet.
Bütün uyuşturucu maddeler kullanımı yasaktır. Cenab-ı Allah bunları yasaklamıştır.
Evet.
Bunları anlatılıyor. E peki sonuç ne oluyor? Yüzde altı yüz yetmiş sekiz artmıştır. Uyuşturucuya bağımlılık.
Bağımlı.
on sene içinde İslam'ın bu kadar anlatıldığı bir ülkede, bir toplumda bu bağımlılık yüzde altı yüz yetmiş sekiz artmıştır. Fuhşun nedenli Çirkin bir günah olduğunu anlatmıyorlar mı herkes?
Anlatıyorlar.
Sonuç ne?
Sonuç fuhuşta da
Bu on sene içinde yüzde yedi yüz otuz dört artmıştır. Fuhuş, fuhuş artmıştır. Resmi kurumlarının verdikleri rakamlardır.
bu istatistikler.
Tabii hepsi devletin resmi kurumlarının rakamları. Şu anda icralık kaç dosya vardır? on beş milyon. Yani Türkiye'nin tamamı hane sayısı on dokuz milyondur ve on beş milyon da icralık dosya vardır. Mümine, Müslümana ne vermiştir bu nasihat?
İSOMDER, İslam Toplumu Sosyal Medya Derneği. Sosyal medyanın milli duruşu.